Emekli İstanbul Devlet Opera ve Balesi koro sanatçısıyım. A K M'de çalışırken, o zaman cıvıl cıvıl bir yerdi tabii. Koro, orkestra, bale, Türk Sanat Müziği Korosu, senfoni, tiyatro, bütün ekipler kantinde buluşurduk. Herkes. Bu arada kulağıma bir söz yerleşmişti. En iyi ikinci iş dublaj sanatçılığı. O kulağımda kalmış. Yıllar geçti. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Bir gün Bülent diye bir arkadaşımız var. Bülent Atak, çok sevdiğim bir arkadaşım. Arkadaşlar dedi, dublaj yapmak ister misiniz? Benim kafamda bir şimşek çaktı. E tamam dedim. Nerede, ne zaman? Ben sizi götüreceğim dedi. Biz on on iki kişi Gayrettepe'de apartmanın altında kapıcı dairesinin yanında küçük bir stüdyo. Adı Senkron. Oraya gittik. Ne yapacağız dedik. İşte rabarba yapılacak dedi. Şu kalabalık mesela lokanta rabarbası veya heyecanlı bir koşuşturma rabarbası vesaire. Tamam, biz on on iki kişi kadınlı erkekli gittik. Devam ettik falan. Birkaç gün sonra bir baktık. Sadece Ayhan Kahya ile ben kalmışım. Diğerleri kimi zor buldu, kimi e, işte vaktim yok dedi falan filan. Kaçtı hepsi. Ama ben mecburdum. Kırkından sonra saz çalmayı öğrenecektim. Çok büyük e, aktörler vardı o zamanlar. Hepsini girerdim gizlice, odada dinlerdim. Bir gün yönetmenimiz o zaman Nedret Denizhan, çok kıymetli bir yönetmendi. Oğlum ne duruyorsun içeride dedi bana. Dedim hocam işte öğren, ya çık bir hava al falan <laughs> dedi. Çok büyük insanlar, yani dublajın babalarıyla, abileriyle, ablalarıyla tanıştık o zaman. Ve e, şanslıydık. Çok şey öğrendik onlardan. Daha sonra bir baktım, ufak tefek roller konuşuyorum. Hiç unutmam, ilk başrolüm şeydi, Tina Turner'ın hayatı. Onun eşini, sadist eşini konuşuyordum. Ee, Laurence Fishburne. Scooby Doo benim sesim. Scooby Doo. Yıllardır onu seslendiririm. Ee, en son T R T'de Heidi, Heidi'nin dedesini seslendirdim mesela. Bilumum Zencileri. Yani sağ olsun Nedret abi zenci gördüm beni yazardı. <laughs> İşte Samuel Jackson'ları falan çok konuştum. Severek yaptığınız iş, iş olmuyor. Bir meşgale oluyor. Yani severek yapıyorsunuz çünkü. Ya düşünün, sabah onda operaya gidiyordum. on üçte çıkıyordum. on dörtte senkrona gidiyordum. Akşam yirmide temsilim var. on dokuzda çıkıyordum, temsilime gidiyordum. Çok çok ileri yıllarda, hatta temsil bittikten sonra mesela Saran'da e, kalan işlerimi almaya gidiyordum on ikiden sonra. Yani ve hiç yorulduğumu hissetmedim. Hem opera hem o oldu halde. Yani günde on sekiz yirmi saat çalıştığımı hatırlıyorum. Yorulduğumu hatırlamıyorum. Çünkü o iş değildi, o sevdiğim bir şeydi. Sevgiyle yapılan bir şey insanı yormuyor. Sevmek başta. Severek yapacaksınız, o başta. Sonra da eğitimini alacaksınız. Veya tavsiye alacaksınız. Global film, işte dizi, bazen belgesel seslendirdiğimiz güzel bir yer. Güzel insanların, gülümseyen yüzlerin olduğu bir yer. Böyle yerlere gelmek de çok hoş. Ee, bazı stüdyolarda böyle aydınlık bile yok. Yerin altına giriyorsunuz, karanlık bir yerde çalışıyorsunuz yani. O bakımdan global sevdiğim yerlerden biridir.